Günaydın. Basit bir soruyla başlamak istiyorum. Neden çocuklarımıza bu kadar düşkünüz? Neden onları hala okula biz götürüyoruz? Neden her gün peşindeyiz? Neden onları spora yazdırıyoruz? Neden kurslara götürüyoruz? Ee, kendi çocukluğuma bakarsam biz sadece akşam ezanı okunduğu zaman evde olmamız istenirdi. Bizde bir mahalle kültürü vardı ve mahalle sana sahip çıkardı. Peki ne oldu da e, günümüzde anne babalar çocuklara bu kadar düşkün oldu? Aslında bunun iki tane kırılma noktası olduğunu söylemek mümkün. İlkini bin dokuz yüz yirmilerde e, kadınların refakatçi kültüründen kurtulmasına bağlayabiliriz. Şöyle, bildiğiniz gibi şey, bir kadının o dönemlerde sokağa tek başına çıkması düşünülemezdi. Hatta bizim kendi kültürümüzde bile bundan yirmi sene önceye kadar boşanmış bir kadın çocuğu olmadan veyahut da bir akrabası olmadan sokağa çıkamazdı. Yani kadınların e, refakatçilerinden kurtulması onlar için büyük bir adımdı, özgürleşme adımıydı. Peki bu refakatçiler ne oldu? Ortadan kayboldu. Hayır. Aslında günümüzde anne babalar, çocuklar ergenliğe girene kadar onların yeni refakatçisi oldu. Yani kültür buraya taşınmış oldu. İkincisi belki daha ilginç bir konu. bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllarda bir orta sınıfın doğuşu var ve bu orta sınıf kendi işçi sınıftan ayırmak istiyor. Çünkü işçi sınıfı onların gözünde şey, çocuklarına şiddet uygulayan, e, zevkleri olmayan, e, duyguları, duyguları kontrol edemeyen bir gruptan bahsediyoruz. <clears throat> Orta sınıfta kendisini işçi sınıfından ayırmak için aslında çocuklarını kullandı. Ve e, işçi sınıfı çocuklarının bir fiziksel hatasına kızarken orta sınıf çocukların duygusal hatalarına yöneldi ve onları yönetmeye çalıştı. Yani çocuğu bir yanlış arkadaş ilişkisi kuruyorsa, arkadaşla yanlış konuşabiliyorsa, onun duygularını incitiyorsa, yani bir duygu yönetimi başladı diyebiliriz. Aslında günümüzde e, orta ve işçi sınıf ayrımı ortadan kalktı diyebiliriz. Hepimiz kendimizi ekonomik açıdan bakmadan orta sınıf görüyoruz ve çocuklarımızın artık hepimiz duygularını yönetiyoruz. Onun bir şeyi kırmasından ziyade onun duygusal olarak yanlış yapmasından korkuyoruz. Ee, bugün hala çocuklarımızı refakatçilik yapıyorsak, onları gözetliyorsak bence bu iki konu e, farklı bir bakış açısı sunuyor olabilir.